Merhaba arkadaşlar, Tarot Okyanusu kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Bugünkü videomun konusu sevgili İkizler Burcu ve Yükselen Burcu İkizler olan arkadaşlarım için önümüzdeki 2 haftalık süreç nasıl ilerleyecek? Genel açılımdır arkadaşlar. Siz uyanları alıp kabul edebilirsiniz. Uymuyorsa da zorlamanıza gerek yok. Beni takip eden ve etkileşim bırakan sevgili İkizler Burcu ve Yükselen Burcu İkizler olan arkadaşlarım için niyet ediyorum. Umarım sizler için en mükemmeli ve en hayırlısı gerçekleşir. Öncelikle günün kartı sevgili arkadaşlarım. İlişki konularında çok güzel fırsatları yaşayabileceğimiz bir süreç. Bir de yeni bir aya girmemiz vesilesiyle ayın kartını da seçelim. Çok güzel fırsatlar sevgili arkadaşlarım, resmen yani çifte çifte yeni ilişki gündemi. Tabii çok fazla da işle uğraşacağımız için biraz kendinizi ihmal edebilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Kendini attığı için alıyorum. Haberci rüyalara dikkat etmeniz, sezgilerinize güvenmeniz gereken bir süreçtesiniz. Yeni hobiler edinebilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Yeni arkadaşlarla tanışıp uyum sağlayabilirsiniz. Güneşinizin parlayacağı, etrafınıza ışık saçacağınız, şifalanacağınız bir süreçtesiniz. Birazcık da tabii ki geçmişteki yapmış olduğunuz hatalardan ders alıp biraz üzerinizdeki yorgunluk olduğu için dinlenme sürecine geçebilirsiniz. Ama kader artık farklı bir yöne doğru evrilmeye başlamış sizler için. İş yerinde münakaşa gündemi olabilir, tartışmalar yaşayabilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Ama ilahi yardım göreceğiniz, etrafınızdaki insanlarla yardımlaşacağınız bir süreçtesiniz. Bir de ışık hızıyla hayatınızda bazı insanlar dahil olabilir. Yepyeni fırsatlar elde edinebilirsiniz. Ayrıca size ağır gelen yükleri artık sırtınıza kambur olan bazı şeyleri bir kenara bırakıp yolunuza devam etmeniz gereken bir süreçtesiniz. Yepyeni bir ilişki başlayabilir sevgili arkadaşlarım. Kadın ve erkeğin birbirine karşı mükemmel uyumu olan, sırtınızı güvenle yaslayabileceğiniz, gelecek vaat eden bir ilişkiden söz ediyorum. Buram buram aşk kokuyor sevgili arkadaşlarım. Ama tabii ki burada bir de bir bitiş söz konusu. Artık bazı kötü olayları geride bırakıp gitme vakti, vermiş olduğunuz emeklerin, tohumların Ektiğiniz tohumların hasadını biçme vakti. Yepyeni fırsatlar, davetler var. İcabet etmenizi tavsiye ederim. Bir de sahip olduğunuz değerleri çok cana sıktığınız bir süreçtesiniz. Bir şeyi ne kadar kısıtlarsanız elinizden gitmesi de bir o kadar kolay olur sevgili arkadaşlarım. Finansal konularda çok güzel gelişmeler var. İşsiz olan arkadaşlarım için yepyeni bir işe girme fırsatı. Mevcut bir işi olan arkadaşlarım için ise bir terfi söz konusu olabilir. Bir de çok fazla hayallerim var benim şeklinde düşünüyorsunuz. Ama pirince giderken evdeki bulgurdan da olmayın, dikkat edin derim. Çok güzel fırsatlar var sevgili arkadaşlarım. Yani aşk konusunda gerçekten maşallahınız var diyebilirim. Bir de her ne olursa olsun kendinizden ödün vermeyeceksiniz. Otoritenizden bir şey kaybetmeyeceksiniz sevgili arkadaşlarım. Tabii ki bu süreçte herhangi bir eşyanızı kaybedebilirsiniz. Belki de kalbinizi çalarlar. Belli mi olur? Ama siz yine de dikkat edin sevgili arkadaşlarım. Yeni fikirler edineceğiniz bir süreçtesiniz ve bazı sırlar açığa çıkacak. Geçmişte yapmış olduğunuz hatalardan ders alacaksınız. Artık aydınlanma vakti sevgili arkadaşlarım. Ailenizle mutlu olacağınız, bol bol gezip tozacağınız bir süreçtesiniz. Bir de finansal konularda çok iyi durumdasınız. Bolluk, aydınlanma ve sorunların çözülmesi var. Bir de bir yasak ilişki gündemi var sevgili arkadaşlarım. Sarıldığınız şeylere dikkat edin. Kalbinizin bağlantılarına bakalım. Büyük bir iyileşme döngüsünün sonunda geçmişiyle barışıyor ve bağlantısındaki dengeyi geri getiriyor. Evrenin mesajını alalım. Şans sizden yana, dokunduğunuz her şey altına dönüşüyor. Hem aşkta hem işte şanslı olduğumuz bir süreç. Eğer doğru gelmiyorsa yapma. Yüksek benliğinizin mesajıydı. Bir de korkularınız var sevgili arkadaşlarım. Yüzleşmeniz gereken. Sen aklıma gelince mantıklı düşünemiyorum diyor. Aklınızdaki o kişi. Sorunlarım var, aile, iş çevresi dedi. Düşüncemi sakinleştiriyorum ve korkularımın üzerine gidiyorum. Şüphelerimi Tanrı'ya emanet ederek kendimi tüm şüphelerden kurtarıyorum. Onun iradesine güveniyorum ve özgürlüğü buluyorum.
Yalancı kartı seçelim. En beklemediğiniz anda hayalini kurduğunuz bazı şeylerin gerçekleşeceğini söylüyor. Evet, bir miras, toprak, aidiyet söz konusu. Umarım hakkınızda en mükemmeli ve en hayırlısı gerçekleşir. Videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olup beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyin lütfen. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.